Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dyson'ın bir hava temizleyicisinin kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Ürünümüz görmüş olduğunuz gibi Dyson Purifier Hot Plus Cool Formaldehyde diye geçiyor. Bu ne demek? Dyson temizleyici sıcak, soğuk ve formaldehitli bir madde. Bu madde evinizdeki yeni eşyalardan, mobilyalardan, koltuklardan veya şu sehpalardan bile çıkabilen bir maddeymiş. Koruyucu özelliği var. Örnek veriyorum, şurada bir mobilya var veya buradaki bir mobilya. Bunları yeni aldığınız zaman, hatta yeni aldıktan uzun bir süre sonra da zararlı maddeler salgılıyormuş. Bunu da temizlediğini gösteriyor. Normalde birinci versiyonunda hava temizleyicinin bu özellik yoktu. Sonradan eklenmiş. Şimdi ürünün hem kutu açılımını hem incelemesini hem de özelliklerinden bahsedeceğiz. Ürünün cihaz üzerinde birçok özelliğinden bahsedilmiş zaten. Bu arada çiçekleri de koydum. Formaldehit özelliğinden normalde balkonda olan şu şekilde birkaç çiçeğimiz vardı. Onları da içeri alarak bu çiçeklerden salgılanan polenler içinde bir filtresi varmış. Bunları ne kadar filtreden geçiriyor? Evdeki polen seviyesini veya formaldehit seviyesini ölçen sensörünün ne kadar işe yaradığını görmüş olacağız. O yüzden birkaç çiçeği içeri aldım. Cihazın kutusu üzerinde birçok şeyden bahsetmiş. Hangi maddeleri filtreden geçirdiğini, polen, bakteri. Bakın burada formaldehitlerle ilgili bazı maddeler var. Filtrelerini göstermiş. Birazdan kutusundan çıkarınca daha net göreceğiz. Şu jelatini üzerinden çıkartayım bir. Şimdi jelatini açalım. Gerçi şu şey gerek yok. Başlayalım. Şimdi çıkaralım. Bakın ürün bu şekilde, birçok özelliği zaten kutuda verilmiş. Birazdan ben kendi web sitesinden edindiğim bilgiler üzerinden size paylaşacağım. Şimdi kutusundan çıkartalım. Ürün havadaki polenleri temizlemesi. Zaten İstanbul'da yaşıyorsanız bu ürüne muhtemelen ihtiyacınız olacaktır. Çünkü hava oldukça pis. Biz Tuzla'da bunu kullanacağız. Tuzla'da biraz daha havada koku vesaire oluyor. Camları açamıyorsunuz. Ya Tuzla'da yaşayanlar Tuzla'nın kokusunu bilir. Özellikle E5-6 kısımlarda arıtma tesisinden dolayı deri sanayi falan var. Sanayi bölgesi bir de. Tozlar da çok var. Gemi sanayi bölgesi olduğu için oradan gelen tozlar da olabiliyor. Hem kokusu hem tozları. Tuzla'da yaşıyorsanız bu tarz bir alet kullanmanız gerekiyor. Aletin hem soğutma hem ısıtma özelliği bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir alet. Şimdi kutusundan neler çıkıyor göstereyim sizlere. Şu şekilde bir filtresi var. Bu filtreyi kenara alıyoruz. Filtreyi şu şekilde güzelce koymuşlar adamlar.
Diğer filtresi de burada. Şimdi hangi filtreler çıkıyor onlara bakalım. Bu arada cihazın bu incelemesi ve kutu açılımı özelliklerinden de bahsedeceğim. Kurulumunu yaptıktan sonra yorumlarımdan genel olarak bahsedeceğim bunlar yorumlarımdan da. Şöyle güzelce açalım poşeti de. Hatta ben cihazı merak ediyorum. İlk cihazı çıkartayım. Şu filtreler yine burada kalmaya devam etsin köşede. Filtre kısmını gayet güzel ayarlamışlar. Şurada bakın kablosunu buraya koymuşlar. Güzelce yine kablosu da Türkiye standartlarına uygun. Ürünümüzü şu şekilde çıkartalım. Büyük bir ürün. Bunun altında su hazneli olanı da var. Bu şimdi sadece ısıtma ve soğutma özelliği var. Bunun nemlendirme ve soğutma özelliği olanı da var. Tuzla zaten denize yakın olduğu için İstanbul'un genelinde böyle bir sorun var. Zaten nemli. Ama kışın evinizdeki petekleri açtığınız zaman ya da artık evde ısıtma cihazı olarak ne kullanıyorsanız hava kuruyor. Hava kuruduğu için de bu tarz bir cihaza ihtiyaç oluyor. Cihaz bu arada rengi de güzel. Yani şöyle fena değil, şık bir duran bir cihaz. Şurada hangi tür maddeleri filtresinden çektiğini gösteriyor. Bilmiyorum parlama yapıyor mu? Şöyle göstereyim. Bunları bize göstermiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir kumandası var. Kutudan çıkartırken buna da dikkat edin. Kumandası da gold renkte tasarlanmış. Şöyle kumanda. Kumandayı şuraya koyuyorum. Bakalım burada başka bir şey var mı? Kutuyu tamamen atmadan önce kontrol edin. Hani içinde bir şey kalmasın. Çöpe gitmesin yani. Bakın burada başka bir şey kalmıyor. Şurayı da boş yapmışlar. Kutuyu da bunu da kenara alalım. Şimdi gelelim özelliklerine. Cihazın filtrelerini burada. Birazdan bunları takacağız. Şöyle uzun da bir kablosu var. Renkleri yani şu an bize uydu. Parkenin rengine, mobilyanın rengine uydu. Burası da beyaz. Yani keşke farklı renk seçenekleri de olsa. Yani siyah da olabilir. Belki beyaz da olabilirdi tamamı. Bu şekilde tasarlamışlar. Filtrenin nasıl takılacağı ile ilgili bir görsel koymuşlar. Şurada bir ekranı var. Şurası çalışma kısmının yeri. Yani gayet kurulumu kolay bir cihaza benziyor. Şimdi gelelim özelliklerine. Arkadaşlar bu Purifier Hot and Cool Formaldehyde yani Türkçesiyle formaldehit. Toz ve alerjenleri yakalar, formaldehitleri yok eder diyor. Ultra ince partiküllerin %99.95'ini yok ediyormuş. Bütün odanın havasını temizler ve ısıtır. Yani bunda hem temizleme hem de ısıtma özelliği mümkün. Tabi isterseniz bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. Isıtma ve soğutma özelliğini kullanmayıp sadece temizleme özelliğini de kullanabilirsiniz. Bütün odanın havasında ısıtma temizleme sağlıyormuş. Aslında benim cihazda en merak ettiğim şey bir vantilatör gibi mi soğutuyor yoksa klima gibi mi soğutuyor? Evin içinde bunu aldığınız zaman klimaya ihtiyaç oluyor mu? Çünkü birçok insan şunu merak ediyor gördüğüm kadarıyla. Ben bunu aldığım zaman evimin bir köşesine koyduğumda Evin o odaya klima almama gerek olacak mı? Onu merak eden insanlar var. Yazın ve kış aylarında, özellikle yaz aylarında ilk yaza girişlerde polenler çok oluyor. Hem çiçeklerden hem ağaçlardan. Bunlardan etkilenen insanlar yatak odasına koyabilir. Yani buradaki önemli olan iklimlendirme özellikleri de önemli. Bütün odanın havasını temizlemek için güçlü bir hava dolaşımı sağladığından bahsedilmiş. Bunu da görmüş olacağız. Sadece buradaki hava temizleyici deyince akla Dyson gelmesin. Tamam, bu işin öncülerinden bir tanesi Dyson. Birçok marka da var yine hava temizleyici. Fakat Dyson'ın ürünleri genelde güzel çalışıyor. Ayrıca havayı temizlerken Air Multiplier diye bir özelliği de varmış. Aslında kötü hava sadece dış mekanlarda var olan bir problem değil, iç ortamlarda da olan bir problem olduğundan dolayı bunu evinizin iç tarafında bitki polenleri, mesela bitkileri bu yüzden koydum. Görmüş olduğunuz gibi. Bitki polenleri veya kötü hava kalitesine neden olan bazen yemek kokuları olabiliyor, spreyler olabiliyor. Bazen evin içinde yakılan mumlar olabiliyor. Daha çok yemek kokuları veya Tuzla gibi bir yerde yaşıyorsanız dışarıdan arıtma tesisinin kokuları gelebiliyor veya deri sanayi gibi yerler olabiliyor. Buradan kokular gelebiliyor veya şeker fabrikaları olabiliyor. Yani artık hepimizin yakınında bir fabrika var, kötü koku gelebiliyor. Kötü kokudan da rahatsız olabiliyorsanız bu Dyson hava temizleyicilerle otomatik algılayıp temizleyebiliyor. Bu özelliğini de göstereceğiz. Otomatik algılayıp bildirme sistemi de mevcut. Cep telefonu uygulaması var. Katal, formaldehit sensörü dahil olmak üzere 4 sensör bulunmaktaymış. Benzersiz algoritması ile hava temizleyicisi havayı hassas bir şekilde temizliyor. Şimdi gelelim filtrelerini takmaya. Özelliklerine devam edeceğim. Filtrelerini takıp biraz da çalıştıralım cihazı. Şimdi filtrelerini poşetinden çıkardık. Kutusundan da çıkaracağız. Bu arada yani evde sadece kötü kokulara neden olan yemek kokuları değil. Bazen insansal kokular da kötü kokuya neden olabiliyor. Bunları da temizler. Yani burada yani her insanın aslında yani hiçbir kutu açılımında tabii bunlardan bahsetmez. İnsansal kokular da oldukça rahatsız edici. Lavabolardan da gelebiliyor bazen. Bakın filtreleri ne kadar şey yapılmış. Uyku kalitesini de arttıracağı düşünülüyor. Yani bunlara ter kokusu da ekleyebiliriz. Bakın bir filtresi böyle. Bu filtrelerin de belli periyotlarda değişmesi gerekiyor. Tabii ortamın tozluluğuna göre değişir. Bu arada biz ürünün fiyatından bahsetmedik. Ürünü ben hepsi buradan aldım. Doğrudan Dyson'ın kendi satıcısından 29.000 TL'ye aldım. Şu an 34.500, 32.500 gibi fiyatı vardı. 31.500 de olabilir. Fiyatı artmıştı. Hepsi burada ama kendi sitesinde hala 29.000 liraydı bu Dyson hava temizleyici. Şu şekilde burada da bir filtresi var. Bunların içinde de birer tane şu şekilde filtremiz var. Filtreler yani oldukça Sıkı yapılmış. Bakın şu şekilde gayet sıkılaştırılarak yapılan filtreler. Havayı temizleyeceğine inancım sonsuz. Bunları da yerleştireceğiz şimdi. Burada artık kargoda gelirken açılmasın diye. Bu arada filtreyi şu şekilde bastırmanı tutun. Filtreler kapanmasın. Etiket yapılmış. Şöyle bant yapıştırılmış. Bunları da sökelim. Daha sonra buradan bakın filtremizi takacağız. Şimdi burada filtreleri takmak için şu kısma şöyle bastırıp önce bir tanesini açın. Daha sonra diğerini de açmak istiyorsanız şu şekilde açtığınız zaman komple bu şekilde gelecektir. Şöyle bir yapısı var. Tabi bunları muhtemelen ayrı ayrı da takabiliyorsunuz. Bakın burada bir şey var ama bunları sökmedim ben. Söktüğümüz zaman nasıl oluyor merak ettim. Onu da deneyeyim. Şöyle oturuyordur muhtemelen. Bakın şöyle oturdu. Aynen. Yani şurada şu an takılı. Bu tarafta tam oturduğu zaman şurayı da etiketlerini sökelim. Her iki tarafa da etiket yapmışlar. Mobil kodunu vesaire paylaşmışlar. Üstünde bakın. Şöyle oturuyor. Gördüğünüz gibi. Ha, 360 derece dönmesi de gayet güzelmiş. Şimdi filtrelerini takacağız. Şimdi filtrelerimizi her birindeki filtre çıkıyor ya. Filtrelerin takımı da oldukça kolay. Zaten şurada bir çıkıntı var. Bunun içine bak şuraya bir filtre daha koymuşlar. Bu elimizde görmüş olduğunuz ilk iki tane filtre çıkıyor ya iç içe. Normalde bu şekilde iç içe paketlenmişti. Şu filtreyi alıp ilk önce şuraya takabilirsiniz. Şu kısma zaten kalındı. Alt kısma geliyor. Görünüyor değil mi? Şuradan gelip şunu şöyle buraya oturtturacağız. Direkt oturdu bakın. Çıkartırken de rahat bir şekilde çıkartırsınız. Çentikleri var. Sonra bakın böyle elimizde bir filtre daha var. Filtreyi tutarken yanlarından tutmaya gayret edin ki şu filtrenin bu kısımları ezilmesin. Çünkü burada hava doluşumu oluyor. Şu iç kısımda da var. Geliyoruz şunu da çıkardığımız şeyi alıyoruz böyle elimize. Zaten bunun yukarı aşağısı yok. Her tarafı aynı. Bunu da gelip şurada çentikleri var. Bakın içi kısma doğru oturtturacağız. Şöyle bunu da yerine oturtturalım. Oturtturduk. Bu da oturdu. Çıkartırken de çok basit. Yine burada basma tuşları var. Böyle çekiyoruz. Şimdi bunu yerine oturtturacağız. Geliyoruz bunda. Şu şekilde ittiğimiz zaman oturuyor yerine. Şöyle çevirelim bakalım oturmuş mu? Oturmuş bu kısım. Bu kısım da oturmuş. Diğer filtreyi de böyle içine oturtmuştuk. Bunlar da yine. Ya bu ürünün kurulumunda sadece filtreleri takmak. Filtreleri de zaten takmayı bilmeniz lazım ki ileride de değiştirmemiz gerektiği zaman değiştirebilirsiniz. Şuradan bastırdığınız zaman bakın bu çıkıyor. Yine aynı şekilde rahatça takabiliriz. Bu arada bu tarz ürünlerin filtrelerini alırken kendi resmi sitelerini almaya gayret gösterin. Bazen hepsi burada Trendyol 11 gibi farklı sitelerde bu filtrelerin muadilleri satılıyor. Ben yakın zamanda dikey süpürge, boş dikey süpürgemiz için almıştım.
Karşılaştırdığımda muadil de hepsi burada gibi satıcılarda farklı satıcıların kendi satıcısı satmıyorsa muadil satabiliyor. O yüzden filtre önemli. Ürünü aldığınız zaman iyi bir filtreyle kullanamazsanız verim elde edemezsiniz. Burada bir ekranı var. Şimdi bunu şuraya oturtuyoruz. Yerine bakalım oturmuş mu? Şöyle çevirelim mi? Bu arada buna basınca şu şekilde ayrılıyor. Hangi tarafa ayırmak istiyorsanız ayırabilirsiniz. Ben oturtturayım. Bakalım diğer tarafta oturmuş mu? Oturmuş görünüyor arkadaşlar. Buradan havayı çekiyor. Şu boşluklardan da veriyor. Bakın. Artık kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani ürünümüzün kurulumu bu kadar basit. Şimdi fişe ürünümüzü takalım. Çalıştıralım. Taktık. Evet, şu an cihazımız fişe takılı. Şöyle bir çalıştıralım. Bu arada mobil uygulaması var ürünün. Mobil uygulamasıyla kullanmanız gerekiyor. Birçok özelliğini mobil uygulamasından takip edebilirsiniz. Ben şimdi çalıştırdım. Bir yerde hata var. Muhtemelen bir şey oturmamış olabilir. Şöyle bir ünlem verdi. Burada zaten nasıl montajlanacağı ile ilgili bilgi vermiş. Şimdi ürünü internete bağlayacağım. Muhtemelen internete bağlı olmadan çalışmıyor olabilir. Şu şekilde nasıl takılacak klik sesini duyun diyor. Az önce anlattıklarımızın aynısı. Şimdi uygulamayı indirdik. Yeni bir kullanıcı oluşturacağım. Bölge olarak Türkiye seçili, devam diyorum. Kullanım şartlarını kabul etmeniz gerekiyor zaten her halükarda. Bir e-posta adresi girmemiz gerekiyor. Ona gireceğim. E-postaya girdik. İsim soyisim gireceğim. Daha sonra bir şifre istiyor. Bir şifre oluşturacağım şimdi. Burada etkinlikler ve davetlerle ilgili bir şey ister misiniz diye soruyor. Burada devam diyorum. İstemeyeceğim. Oturum kaydedildi. Artık cihazı mobil uygulamaya bağlayabilirim. Muhtemelen hatayı da o yüzden veriyor. Makine ekle diyorum. Bir tane makine ekleyeceğiz. Yanındaki cihazları bulacak. Şimdi Bluetooth'a izin vermemiz gerekiyor. Bluetooth'a izin vereceğiz burada. Burada izin vereceğim. Bluetooth'u aç diyorum. Bluetooth'umuzu açalım. Bluetooth'a izin ver diyelim. Burada konum izinlerini istiyor, ileri diyelim. Burada da uygulamayı kullanırken diyelim. Artık izin verdik. Şimdi kullanılabilir makineyi arıyor. Yakında bir makineyi bulamadığı için elle ekleyeceğim. Hava temizleyicisi diyorum. Hava temizleyicisi kısmına tıkladım. Lütfen makinenizin seri numarasını girin diyor. Tabanında basılı olarak bulabilirsiniz diyor. Taban kısmındaki seri numarasına gireceğim. Bu kapağı çıkarıp şu alt kısımdaki seri numarasına ulaşabilirsiniz. Şu kısımda oluyor. Ki zaten burada göstermiş. Buraya da ileri diyorum. Yani bu kapağın buradaki seri numarası değilmiş. Altında oluyor seri numarası. Herkesten özür diliyorum. Ben de ilk defa size kuracağım çünkü ürünü. Şu kapağı kapatıp makineyi ters çevirip altındaki seri numarasını telefona gireceğim. Seri numarasını yani böyle makineye yatırarak bulabilirsiniz. Şu altta yazıyor. Şimdi başlamak için yapmamız gerekeni söylüyor. Başlamak için lütfen aygıtı açın ve şarja takın. Bağlantı kurulumu sırasında güç gerekecek diyor. Bunu da yaptık. Devam diyoruz. Yeniden kullanılabilir makineleri arıyor.
Şimdi cihazı çalıştırır çalışmaz üflemeye başladı. Bu arada formaldehit seviyesini de ölçüyor şu an odanın. Alttan çekiyor. Şu an sıcak vermeye başladı. Telefon uygulamasını henüz kurmadım. Direkt çalıştı. Yani şu an ürün çalışmaya başladı. Sıcak üflüyor. Herhangi bir ayar yapmadım. Telefon uygulamasında da bu arada ekleyeyim cihazı. Devam diyelim. Basılı tutarak açmak gerekiyormuş bu arada. Şu an etkinleştirildi olarak geliyor. Tekrar deneyelim makineyi bulmayı. Nasıl bulmamız gerektiğini anlattı. Ürünü buldu. Şimdi ürünü ekleyeceğim. Makinemizin güç düğmesine basacağız. Eşleştirme başlayacak. Şu an eşleştirme başladı diyor ama bir daha basayım ben. Bakın şu an eşleşti. Makine şu an doğrulanıyor. Bu arada çok güzel sıcak bir hava üfledi. Evet, şu an makine eşleştirildi. Kuruluma devam et diyorum. Cihazın Wi-Fi'ye de bağlandı. Bu kısımlara devam diyorum. Wi-Fi şifremi girmem isteniyor. Cihazı Wi-Fi'ye bağlayacağız. Şu an bağlantı doğrulanıyor. Bağlantımızı da kuruyoruz. Makine artık bağlandı. Şu an evin içindeki formaldehit seviyesini gösteriyor. Bu arada çiçekleri dediğim gibi biraz daha yakına yaklaştıracağım. Şu an burada devam diyelim kurulum kısmına. Bu işlem 1 dakika sürecek. Bağlantı gerçekleşirken Dyson uygulamasını makinenizle birlikte nasıl kullanacağını öğrenin diyor. İnanılmaz bir sıcak hava veriyor. Ben evde normalde fan kullanıyorum. Sıcak hava fanı. Ondan çok daha iyi. Aynı klima gibi. Burada devam diyorum. Kuruluma devam edelim. Bir oda seçin diyor. Ses kontrollü olarak da makineyi çalıştırabiliyorsunuz. Böyle de bir özelliği var. Buraya salon diyeyim şimdilik. Gönder diyoruz. Ses kontrollü olarak da kullanabiliriz. Garanti için bu bilgi gerekli diyor. Tarih seçeceğiz. Kurulumda. İleri tarihi vermiyor. Bugünün tarihini seçeceğiz. Doğrula diyorum. Son olarak başlamadan önce makinenizin yeni bir güncellemeleri otomatik olarak alır. Dilerseniz otomatik güncellemeleri makinenizi ayarlamadan kapatabilirsiniz diyor. Başla diyelim. Otomatik güncellemeleri de yapsın. Makinenizle ilgili uyarıları almak için bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Bunu da etkinleştirelim. İzin ver diyelim. Deneyimlerden haberdar edebilirsiniz diyor. Bu kısımda da devam deyip geçiyorum. Şimdi bakın. Burada Wi-Fi sinyali iyi. Burada çeşitli ayar yapabiliyorsunuz. Derecesini biraz düşüreceğim. Şu an piştik çünkü içeride. Biraz daha düşürdüm. Bu ne ayarı bilmiyorum ama fan ayarı herhalde. Onda bu. En yüksek olmuş. Burada çeşitli ayarlar bulunmakta.
Bir kaydırsana, şuradaki bazı şeylerden de bahsedeyim. Şunu anlatayım değil mi bir de? Ha Leyla bak, serinletme bir de şey var. Varmış tamam. Devam devam. Ek özelliklerinden bahsetmiş. Videomuz bu kadar olacak arkadaşlar. Yani Dyson ürünü bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Evinde bir köşesine koyarsanız çok da çirkin durmayacaktır. Yani ben ürünü şu şekilde konumlandıracağım. Evin havasını salonda olacak genelde. Hani uyku sırasında da bakalım havayı nasıl temizliyor, buna da bakacağım. Bu arada gerçekten havayı hemen etkiledi. Burada bir çiçek yaklaştırınca bakalım şeyi etkiliyor mu, onu merak ettim ben. Şu havayı çekiyordu ya. Bakalım şurada etkileyecek mi onu. Şöyle birkaç çiçek getirmiştim salonda. Kötü gazlar, havalar falan etkiliyor mu? Şu an iyi durumda görünüyor. Şu an etkilemedi. Bunların da testini yapıp paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.